Arkadaşlar biliyorsunuz son zamanlarda yerel basında bu
Gün geçtikçe artan ve neredeyse her gün medyada sıkça yer alan şiddet vakalarının, özellikle de sağlık çalışanlarına yönelik uygulanan şiddet olaylarının gittikçe toplumsal bir boyut aldığını söyleyen İl Sağlık Müdürü Doktor Mahmut Arık, konuya ilişkin bir basın bildirisi yayımladı. Sağlıkta şiddetin ciddi bir sosyal problem olarak ortaya çıktığını söyleyen Arık, sağlıklı bir hasta çalışan ilişkisinde en önemli etken doğru bir iletişim kurulmasıdır. Empati, saygı ve hoşgörüye dayalı iletişimle daha iyi ve daha çabuk hizmet gerçekleşir. Vatandaşlarımız hasta haklarını doğru bir şekilde bilmeli, aynı zamanda sorumluluklarının da farkına varmalıdır. Sağlık çalışanlarımız ve hastalarımız hak, sorumluluk ve görevlerini yerine getirdiği ve ilişkilerde karşılıklı saygı devam ettiği takdirde böyle üzücü haberlerle karşılaşmayacağımızı ümit ediyoruz. Toplumumuzun sağduyulu bir şekilde sağlık çalışanlarımıza karşı gereken saygı ve hoşgörüyü göstermesini diliyorum dedi.